Yine merhaba çiçek sever arkadaşlar. Menekşeciler bu tarafa. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, elimize bir bıçak alıyoruz ama önce ne yapacağımızı anlatalım. Ee, farklı bir menekşe yaprağı. Bu da başka bir renk menekşe yaprağı. İki ayrı menekşe yaprağını birleştirip ekeceğiz. Daha sonra farklı bir renkte menekşe elde etmiş olacağız. Buna da ne diyoruz? Hibritleme diyoruz. Hemen şöyle gösterelim. Böyle verev kesiyorum. Şöyle. Bakın. Şimdi bunu da öyle kesiyorum. Şimdi bu iki menekşenin suyu olan yeri birleştiriyorum. Ama bunu mümkün olduğu kadar böyle sıkı bir şekilde toprağa burasını ayırmadan sokabilmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Şöyle bıçak yardımıyla toprağımızı açalım. Şöyle sıkı sıkıya ayrılmadan gömeceğiz. Şimdi bu aşamadan sonra biraz da can suyu vereceğiz. Bu aşamadan sonra diyeceksiniz ki e, bu menekşe ne renk olacak? Hadi bakalım. Bu noktada şimdi sabır devreye giriyor. Yaklaşık iki iki buçuk ay sonra menekşemiz ancak çillenecek, çiçek açmaya geçecek ve ben o zaman videoyu sizlerle tekrar paylaşacağım. Siz de rengini o zaman görmüş olacaksınız maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.